Evet. Odadan atıldım. Mükemmel video başında. Başlar başlamaz odadan atılmak. Güzel. Şöyle hoppala. Tamamdır. De rengimiz çok kötü. Hı, son saniye mavi yaptık. Bakalım neyse. Gene mi ya? Bak şu Pepe. Hiç iyi birine benzemiyor Pepe. Sofia peşimden gelme lan. <gasps> Anam. Gördüm. Kırmızıydı. Kırmızıydı. Red Imposter. Red Imposter. Dedi. Hı? Şunun ne yazdığını bilmiyorum. Evet hadi. Skip diyor bak bak şunda da bir şey var. Şu da katil olabilir bak. Ben şey vereceğim o ya. Bu da katil olabilir. Skip mi kip? Bence ikisi de katil bunların. Ben ama şunu vereceğim. Çünkü o çok korumalı. Görelim korumasını. Hepsi bana vermesin de. Hadi bakalım. He he, kime verecek acaba? O büyük ihtimalle bana verir. Pepe elli yedi. Kim? Lea. Lea. Bu değildi herhalde ya. Lea. Ya buymuş. Lea. Bak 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 bak. Peşimden niye geliyorsunuz la? Karardı diyor. Şu anda hileyi açıp aydınlatabilirim. Şu anda hileyi açıp aydınlatabilirim. La sıkıştım. Dead boy bak. Ha, left, Nezuko left, left. E bütün katil bildik. Sofia çıkmadı bak. Ben Sofia'dan da şüpheleniyorum. Orange Impos. İyi nedense algılamıyor ya.
Kesin şu Sofya'da. Junior İngilizcem çok iyi değil, onu söyleyeyim ben. İngilizcem o kadar iyi değil. Orange Things Orange. Bak şu şey yapmış. Kesin o dedi. Oh. Bu şeyin Among Us'un da sohbetlerine doyum olmuyor ya. Şu Dream ne derse ona vermek daha rahat olabilir bak. Sofya mıymış? Sofya Dream'e verdi. Versene bana. Sofya imposter mıymış? Evet. Demedim mi? Kırmızıya da imposter. Victor. Evet gençler. Evet gençler. Bu video bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Vaktim kısıtlıydı benim. Ee, çok uzun süre çekemiyorum çünkü kayıt şeyim yetmiyor, alanım. Neyse gençler. Görüşürüz. Ve burada siz istediğiniz şapkayı yorumlara yazın. Bir sürü şapka seçeneği var bakın. Şu nasıl bir şey onu bilmiyorum. Şöyle bir sürü bir sürü şapka seçeneği var. Seçin. Sonra pet seçin. Şu olur, şu olur, şu olur. Hepsi olur yani. Seçin işte. İşte bir tanesini. Şuradan da bana skin seçin. Sizin seçtiğinizi giyeceğim. Ama sen hangisini daha çok seviyorsun diye sorarsanız şunu daha çok severim. Şu daha... Ama buna da bu yakışıyor. Neyse gençler, bir sonraki videoda görüşmek üzere ve bay bay.